Evet, yine üzücü bir olay ile karşı karşıyayız. Maalesef bu seferki olay Gaziantep'te gerçekleşmiş. Bu videoda söyleyeceklerim şeyleri bazı hayvanseverler çarpıtabilir. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Kapıda 2 köpek ve 9 sokak kedisi besleyen bir insanım. Bu zamana kadar baktığım hayvan sayısı rahatlıkla 100'ü aşmıştır. Bu yüzden de laflarımı saçma sapan çarpıtarak beni hayvan düşmanı ilan etmeye çalışmayın. Zaten bu sözlerim sadece pitbull besleyenler için geçerli olacak. Her pitbull tabii ki de saldırgan değildir. Zaten bu kanıtlanmış bir şeydir aslında. Fakat senin pitbull'un saldırmıyor diye, onu düzgün bir şekilde eğittin diye, insanlar da eğitebilecek diye bir şey yok. Bu nedenle bu hayvanı insanlara özendirmenin de çok da bir anlamı yok diye düşünüyorum. Çünkü genel olarak hayvanın türü belli. Çok güçlü bir çene yapısı var, kolay sinirlenebiliyor ve agresif davranabiliyor. Bu özellikler hayvanın direkt kendisinde olan bir şey. Bir Golden ile Pitbull'u yan yana koyduğunuzda size hangisi daha uysal gelir? Tabii ki de Golden. Pitbull'u ne kadar eğitirsen eğit, o hayvanın türü saldırgan olduğundan dolayı illaki bir yerde patlak verebiliyor ve bunun bu tarz sonuçları maalesef ki olabiliyor. Pitbull beslemek zaten Türkiye'de yasaklanmış bir şey fakat bu konuda sanırsam çok da başarılı olamamışız. Çünkü şu anda rastgele sokağa çıksam mutlaka bir tane pitbull sahibine denk gelirim. İnsanların bir kısmı her ne kadar bu yasağa karşı da olsa ben sonuna kadar destekliyorum. Çünkü illaki bu türü beslemek zorunda değilsiniz. Ve kabul edin, bu köpek güçlü diye besliyorsunuz. Zaten bu köpeğin üretilmesindeki amaç da bu. Güçlü olması. Bunun başka bir açıklaması yok. Yaşanan olaya gelecek olursak, Gaziantep'te 4 yaşındaki bir kız çocuğuna 2 tane pitbull saldırıyor. Birini ayırmayı başarabiliyorlar fakat diğer pitbull kıza öyle bir yapışıyor ki maalesef çok ağır hasarlar veriyor ve kızın bir kulağı artık maalesef ki yok. Küçük kızı şu anda hastaneye kaldırmışlar ve söylenenlere göre durumu da maalesef ki ağırmış ve hayati riski de devam ediyormuş. Bunun üzerine birazcık daha konuşacağız ama öncelikle sizlere görüntülerden birazını izleteyim. Evet, görüntüler yine kan donduran cinsten maalesef. Yine aynı köpek türü ve yine aynı saldırganlık. Sonrasında ben pitbull beslenmemesi gereken bir hayvan dediğim zaman pitbull sahipleri bana öfke kusuyor. Ancak dediğim gibi internette bile yazıyor ki her hayvan sahibi pitbull'u kolay kolay eğitemez ve bu nedenle zaten bu hayvan yasaklanmalı veya denetim altında tutulmalı. Yine sinir olduğum bir olay var ki o da tabii ki bu hayvanın sahipleri. Kız orada kanlar içinde yatarken pitbull'un sahibinin yaptığına bakın. Yazık ya. Gerçekten çok yazık. Bu olaydan sonra iki köpek de hayvan barınağına teslim edilmiş ve pitbullları besleyen 6 kişi de gözaltına alınmış. Umarım en ağır cezayı alırlar. Çünkü her zaman söylerim ki bir suçlunun en ağır cezayı alması için karşısındaki insanı öldürmüş olması gerekmiyor. Şu an 4 yaşında küçük bir kız yoğun bakımda ve belki de bu bilinçsiz insanlar yüzünden hayatını kaybedecek. Kimse hayattan bu kadar kolay koparılmayı hak etmiyor. Pitbull'a gelecek olursak dostlarım, aranızda illaki vardır pitbull'u çok seven, besleyen falan. Fikirleriniz benimle aynı olmayabilir ama şunu kabul etmenizi isterim ki bu hayvan insanların %90'ında tehlikeli bir canavara dönüşen bir hayvan. İşte bu yüzden farklı cinslerden köpek sahiplenmek sizin için bu kadar zor olmamalı.
Dediğim gibi yasak olmasaydı bile bence bu hayvanın sahipleri her türlü denetlenmesi gerekiyor. Çünkü Pitbull gerçekten de çok zor eğitilen bir hayvan. Hatta bazen eğitilmiş olsa bile agresif davranan bir köpek cinsi. Ama tabii ki bu olayda ceza asla köpeğe değil, sahibine kesilmeli. Sonuçta bilinçsiz bir şekilde Pitbull sahiplenen bu insanlar asıl hatayı yapan kişilerdir. Bunlar benim düşüncelerimdi. Kendi düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.